Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Tinvil Tiny House'tan Burcu Şahin Tokgöz ben.
Evet, nereden katılıyorsunuz?
Ee, Ankara firmasıyız. Tiny House üreticisiyiz. Minimalist yaşam e, düşleyen herkesin hayalini gerçekleştirmek için buradayız. Sizler de eğer doğayla iç içe olmak isterseniz, bizim Tiny House'larımızla tanışmak isterseniz ziyaret edebilirsiniz.
Hadi gelin hızlıca bir gezelim o zaman.
Anfa. <laughs> Buyurun lütfen içeriye. Modelimiz Aybüke modelimiz iki artı bir yapıya sahip. Üst katında iki tane loft var. Alt bölümünde bir adet oturma alanı ve mutfak kısmımız var. Büyük de bir banyosu var. Tüm detayları birazdan sizlerle paylaşıyor olacağız.
Tamam. Ne soruyor ziyaretçiler en çok sizlere?
En çok e, bu aracı nasıl taşıyacağız? Bu araç e, motorsuz bir taşıt aslında. Bir ruhsatı var. Karayoluna çıkma izni var. Senede bir defa TÜV Türk muayenesine tabi.
Evet.
Yani sizler bunu dört çarpı dört bir araçla her yere götürebilirsiniz.
Amcamız bakın gelmişler ziyarete bakın. Böyle merhaba, el sallayalım kameraya. <laughs> Mikrofonu alayım ben. Merhaba. Neler söylemek istersiniz?
Kızım, kızım kokluyor bak, kokluyor. Kızım, Mişa kızım.
Ankara'dan mı katılıyorsunuz?
Ankara'da.
Beğendiniz mi efendim fuarı? Nasıl buldunuz?
Çok güzel arabalar var. Da bu da tekerlekli, bunu merak ettik.
Evet. En çok bunu dikkatinizi çekti. Almayı düşünüyor musunuz? Var mı herhangi bir bütçeniz?
Ama nasıl, nasıl taşınıyor, nasıl gidiyor?
Yetkililerden bilgi alacaklar. Peki teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Çok sağ olun.
Estağfurullah. Hadi kolay gelsin.
Şimdi arkadaşlar hanımefendi bize evin kalan detaylarını anlatacak. Hemen hızlıca merhaba.
Merhabalar. Alt kısmında bu kısım bö-, böyle oturma alanı gördüğünüz üzere. Hemen şu kısma geçtiğinizde sizi kocaman bir mutfak karşılıyor olacak.
Evet.
Üst katlardaysa iki tane yatak odası bölümü.
Resmen ev havası esiyor içeride. Evet, mutfağımız burada.
Hemen mutfağımız burada.
Güzel.
Üst katta gördüğünüz gibi iki adet bir ebeveyn odası, bir çocuk odası şeklinde.
Çocuklar için.
Bir gizli merdiven, bir normal merdivenimiz var.
Alan dar olduğu için arkadaşlar kameranın kadrajına çoğu yerler girmiyor. Bakın buradan da yukarıya çıkılıyor. Hemen şöyle geçeyim ben size göstereyim. Ee, geldiğimde daha rahat göreceksiniz. Tabii ki üç yüz altmış derece kamera olmuş olsaydı çok daha güzel böyle çekebilirdik. Hemen hızlıca şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Hop. Burada çocuklar için de bir alan var.
Böyle de bir sürgü merdivenimiz var. Yer alanı aynen öyle.
Tuvalet, banyo da o tarafta galiba.
Tuvalet banyo da bu kısımda.
Ziyaretçiler neler soruyor evler için? Ekstradan özel istekleri olursa yapıyor musunuz?
Tabii ki on dokuz ayrı modelimiz var bizim. Bu modellerimizden sadece bir tanesi. on iki metre uzunluğa kadar her modeli çalışabiliyoruz. Enimiz iki buçuk metre. Bu da çok sorulanlar arasında.
Hı hı.
iki buçuk metreyi Türkiye'de geçemiyoruz ama yurt dışı olduğunda evet daha geniş modeller çalışabiliyoruz.
Şeylerde, yollarda dur birbirini çekmek.
Aynen öyle. Ee, onun dışında Dediğimiz gibi daha öncesinde dört çarpı dört bir araçla her yere götürebilirsiniz. Ee, Ankara'da Gölbaşı Yavrucuk'ta bir tiny house köyümüz var bizim.
Aa, ben onu görmüştüm Instagram'da ya.
Dilerseniz aynen öyle.
Orası sizinki miydi yoksa?
Orası bizim. İki tane doğal gölümüz var içerisinde.
Bayağı bir uzakta ama çok güzeldi.
Orada onları da biz yapıyoruz, doğrudur.
Drone çekimlerini görmüştüm.
Ee, orada yatırımcılarımızdan birisi olabilirsiniz. Yani yatırımcı olmak ne demek? Orada sizler de bir kira getirisiyle kazanç elde edebilirsiniz. Ayda beş bin T L minimum kazanç elde edebilirsiniz. Ee, oraya giriyorsunuz. Arazi kullanım hakkını biz size sunuyoruz. Siz istediğiniz zamanlarda kullanırken kullanmadığınız zamanlarda da kiraya veriyorsunuz ve buradan da kazanç elde etmiş oluyorsunuz.
Biraz devre mülk mantığı ve konsepti gibi.
Aslında şöyle, devre mülk diye demeyelim biz ona çünkü bir bağımlılığınız yok burada ve tamamen size ait. Dilerseniz kiraya da vermeyebilirsiniz. Yani her gün her hafta ben kullanacağım diyebilirsiniz. Böyle de çok fazla alıcılarımız var.
Peki yurt dışı ihracatınız var mı? Onu soralım.
Var. Ee, yurt dışında birçok ürün gönderiyoruz. Onları da taşıma aracılığıyla, e, ya deniz üzerinden <laughs>
Hangi ülkeleri en çok ihracatınız? Ondan sonra Amerika'ya falan var mı?
Ee, birçok yere gönderiyoruz. Dediğim gibi şu an ülke isimlerini saymayayım ama çok fazla yere gönderim sağlıyoruz. Bunlar bireysel de olabiliyor. Biz toplu olarak da gönderiyoruz. Özellikle Dubai kısmına diyebilirim.
Güzel. Peki şimdi sipariş verenler kaç ay sonra teslim alabiliyorlar ürünleri?
Ee, aslında ay değil, bizde termin süresi kırk beş gündür. kırk beş, altmış, otuz gün, hatta otuz günde, e, teslim ettiğimiz ürünlerimiz var. Şu an hali hazırda.
Sizinki bayağı kolaymış aslında normal karavanlara göre.
Aslında şöyle güzel bir ekiple yaptığınızda, e, kolay olmasa da, e, profesyonel bir şekilde gayet hızlı ilerliyor. Hemen teslim olarak alabileceğiniz ürünlerimiz de mevcut.
otuz gün hiçbir şey. Az önce sordum, altı ay diyorlar ya karavan için.
Aynen öyle. otuz günde, e, bir ev sahibi olabiliyorsunuz.
Peki bu, buranın fiyatının ortalama ne kadar?
sekiz yüz bin artı K D V.
Buranın. Ama evi her yere taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Normal ev gibi değil. En büyük avantajlarından birisi de bu. Peki, teşekkür ederiz.
Aynen. Rica ederiz. Tekrardan bekleriz.
Şimdi merak edenler için arkadaşlar banyoyu çekeceğim. Bakın burada klozet var. Lavabo var. Burada dolaplar var. Hemen çeviriyorum kameranın kadrajını. Ve hemen kapıyı kapattığımızda da burada arka tarafta da duşakabinimiz var. Gayet iş görecek bir şekilde hemen böyle çevirdiğimizde hop mutfak kısmı karşımıza çıkıyor. Vaktimiz dar olduğu için biz Tiny House'lardan sadece bunu çektik. Bir tane daha getirmiş firma. İkinci bir Tiny House var. Hemen o da yan tarafta. Geldiğinizde merak ettiğiniz detayları firmaya sorabilirsiniz. Bakın burada keyif yapan bir çift var. Merhaba, sizi tanıyalım.
Merhabalar, Bora Kayın ben.
Seda Kayın ben.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara'dan katılıyoruz.
Beğendiniz mi etkinliği?
Çok güzel, herkesin emeğine sağlık. Gerçekten ufkumuzu açtı. Kendi karavanlarımız da var ama harika var, evet, evet.
Sizin karavanınız var. Güzel.
Hafta sonu vakit geçirmek için de Tinvil'den bir tane aldık Defne modelini.
Evet.
Cumartesi o da fuarda. Biz aslında onu görürüz diye geldik tekrar. Ama cumartesi gelecekmiş.
Tamam. Kaç yıllık karavanınız var?
Bizim bayağı uzun süredir var. Hem çekme karavanımız vardı. Şimdi moto karavan aldık. Ee, keyifle vakit geçiriyoruz. Herkese tavsiye ederiz.
Aslında karavanların en büyük avantajı fuarların bilgi birikimlerinin paylaşıldığı bir alan. Detayları, son teknolojileri görebiliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Aksesuarlarda aslında büyük bir endüstriye dönüşmüş durumda karavan artık. Çok az biliniyordu. Pandemiyle birlikte patladı galiba.
Aynen öyle oldu. Az önce ilk konuşmamda dediğim gibi ufkumuz açıldı. İnanılmaz güzel şeyler gelmiş. Bizim de kafamızda farklı projeler canlandı.
Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. El sallayalım kameraya.